Hepinize merhaba. Bu ek videoda size dönem boyunca kullanacağımız PyCharm programının indirilmesini, kurulumunu ve belli başlı bazı ayarlarını ve eklentilerini göstereceğim. Bu programı illa kullanmak zorunda değilsiniz. Programlamaya giriş dersinde de ifade ettiğim üzere başka alternatifler de var. Bu tamamen size kalmış. Fakat ben bunu kullanacağım. Bunu kullanmasanız bile diğer seçeneklerle yolunuza devam edebilirsiniz. Gayet tabii. Başlıyorum. Öncelikle indirmeyi gerçekleştireceğiz. Peki indirmeyi nereden yapacağız? Google'a girip PyCharm yazıyorsunuz. PyCharm. Download PyCharm'a basarsanız direktman ilgili ekrana geleceksiniz. Burada belli versiyon var. on Mart'ta çıkan sürümü var. Download'a bastığınız anda ki Community'nin download'una basmanızı istiyorum. Çünkü Community topluluk sürümü hem sadece Python geliştirme için araçlara sahip, böyle ek şu an için işimize yaramayan ya da çok daha profesyonel olan şeylere sahip değil, hem de bedava olan, öğrenciler için, okullar için, öğretmenler için kullanılmasında herhangi bir kısıt olmayan yapı, seçenek. Community'ye basarsınız buradan download'a. İndirdiğinizi farz ediyorum. Ben indirdim çünkü. Geleyim kuruluma. PyCharm Community Edition çift tıkladım. Herhangi bir soru sorarsa çalıştıra basarsınız. Next. Herhangi bir yer tercih edecekseniz buradan değiştirirsiniz. Masa üstünde kısa yol oluşturma seçeneğini aktif hale getirin. Update Path yol değişkenini aktif hale getirin. Çünkü uzun vadede bu işimize yarayacak seçeneklerden biri. Ayrıyetten de P Y nokta uzantıları açmayı aktif haline getirin. İleri, ileri, o artık yüklemeye başladı. Yükleme tamamlandı. Bu noktadan sonra bilgisayarınızı bir daha baştan alabilirsiniz. Çünkü bazı değişkenleri değiştirdikten sonra o path yazan, yol yazan kısmı aktif hale getirdikten sonra yeniden bir başlatma isteyecek. Bilgisayarımı baştan başlattım. Bu sefer programı ilk defa çalıştırıyorum.
Onay kutusunu aktif hale getirsiniz. Continue'ya basarsınız. Bizi karşılayan ilk alan. Burada New Project kısmına basarak ilk projenizi, ilk Python projenizi oluşturmanızı istiyorum. Yapacağınız şey şu. Şunu da kapatabilirim. New Project. Burada Python projelerinizi her hafta derslerde yeni yeni şey anlatırken nereye ve ne isimle ekleyeceğiniz seçeneği. Burada mesela ders biri anlatırken size mesela Python şöyle ders bir yazabilirsiniz. Ders ikiyi anlatırken yeni bir klasör açarsınız. Ders iki olur. O hallediyor zaten. Ben bunu Python test olarak ilgili kısma aktarıyorum. Bunun haricinde buradaki hiçbir şeye dokunmanıza gerek yok. Bir tek şurası önemli. Create a main P Y welcome script. Bu aktif halde dursun. Otomatikman Python projelerini direktman çalıştırma hakkına sahip olacağız. Create'e basıyorum. Bu noktada Python'un üç nokta dokuz sürümü yükleniyor. Bizim için bunları hep o hallediyor. Bizim ekstradan bir şey yapmamıza gerek yok. Ondan çok çok profesyonel, işimizi kolaylaştıran bir yapıda. Çünkü Visual Studio Code programında da Python kodlarını çalıştırabilir. Gayet tabii yazabilirsiniz ama onda işler biraz daha dolaylı hale geliyor. Bu derste de bahsettiğim gibi bildiğiniz takım çantası. Her şey var. Hocam gereksiz özellikler de var. Amenna, ona diyecek bir şey yok. Fakat her şey içinde ve sizin ek bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Download Prebuilt Shared Indexes. Bu indeksleme zamanını işlemciyi azaltarak, işlemci yükünü azaltarak daha doğru oldu, ayarlıyor. Always download. Download'a basabilirsiniz. Onu da indirsin. Şöyle şurayı daraltıyorum. Burada gerekli indirmeleri ve yüklemeleri arka planda yapıyor. O bu işleri hallederken biz bazı şeyleri sizinle halledelim. Şuradaki kırmızı noktaya biz bunlara breakpoint diyoruz. Programı durdurabilmek için, çalışma esnasında durdurabilmek için işe yarayan bir seçenek. Fakat bunu şu an anlatamam. Belki dönemin sonuna doğru bir şekilde anlatırım. Şuradaki kırmızı noktaya basın, o breakpoint kaldırılsın. Eğer o aktif halde olsaydı program orada takılı kalacaktı.
Şurayı komple de silebilirim. Her neyse, şimdi gelelim asıl ayarlara. O yüklemesini, ıvırını zıvırını halletti bir şekilde. Burada ayarlara girebilmek için Ctrl Alt S'ye de basabilirsiniz. Elinizin alışmasını isterim. Ya da File Settings'ten gelebilirsiniz. Veya şuradaki çarka tıklayabilirsiniz. Fark etmez. Settings geldi. Ayarlar kısmındayız. Size ilk bahsedeceğim ayar tabii ki New U I, User Interface, kullanıcı arayüzü veya daha basit bir ifadeyle söyleyeyim, yeni görünüm. Enable New U I yapıyorum. Apply'a basıyorum. OK'ye basıyorum. Bir de restart atıyorum. Yeniden başlıyorum. Bakın, bütün dağınıklık, karışıklık ortadan kalkacaktır. Daha kompakt bir görünüme geçildi. Özellikle benim beklediğim iki bin yirmi üç versiyonda bu alanlar daha da küçüldü. E, Tip of the day, günün püf noktası. Şu an için ihtiyaç yok. Do not show tips on startup. Ben size nasıl desem bunları anlatacağım. Bu navigate deklarasyon. Bu zor bir şey değil. Sınıflar konusuna geldiğimde söylerim. Sizi otomatikman sınıftaki kısma ışınlıyor. Neyse, çok uzatmaya gerek yok. Çünkü ana konudan sapmaya başlıyorum. Laf lafı açıyor. Ayarlara tekrardan geliyorum. Settings. Burada Appearance kısmı işinize yarayan, bakayım. Şurada mesela Dark Light temayı seçerseniz PyCharm'ın ıvırını zıvırını değiştirirsiniz. Görselliğini, rengini değiştirirsiniz. Buradaki on üçü değiştirirseniz de yazıların boyutuyla ilgili. Bizi alakadar eden kısım tam olarak bu değil. Başka şuradan Keymap konusu çok mühim. Onu halledeceğim. Editör kısmı en sevdiğim kısımlardan biri. Editör kısmında ya şuradaki oka basarsınız ya da buradaki alandan. Dikkat ederseniz aynı yere çıkıyor. General'da evet, şu benim işime yarıyor. Kontrole basılı tutarken tekeri yukarı aşağı çevirirseniz yazının boyutu büyüyor. Seviyorum bunu. Ders anlatırken işe yarıyor. Başka burada şu iki seçeneği aktif hale getirin. Boşluk atıyor ve otomatikman bir boşluk ekliyor. Geç. Code editing şu an için gerek yok. Font. Evet, font önemli. Ee, bir programcının en dikkat ettiği noktalardan biri de fonttur. Yani yazı tipi seçimidir. Burada JetBrains'in mono yazı tipi var. Ben C Sharp programlamada Visual Studio kullanırken Consolas kullanırım yazı tipini. Cascadia Code da güzel. Son zamanlarda hoşuma giden ama ben yıllardır, on iki yıldan fazladır Consolas kullanıyorum. Buradan boyutu da siz ayarlarsınız. Mesela on sekiz boyutuna, on yedi boyutuna getiriyorum. Şuradan bir de line height, satır yüksekliğini sıfır nokta dokuza getiriyorum. OK'ye basıyorum. Bunu şöyle anlayabilirsiniz. Print. Gördüğünüz gibi şuradan da herhangi bir sayı yazıyorum. doksan dokuz. Bunu yazdım. Bir sorun yok. Dikkatinizi çekiyorum. Şuradan settings'ten gördüğünüz gibi yazı tipi bu şekilde oluyor. Cascadia Code'a geçiyorum örneğin. Apply'a bastığım anda arka tarafta yazının türünün değiştiği ortaya çıkıyor. Buradan boyutunu vesairesini siz ayarlarsınız. Satırların yüksekliğini buradan sağdan görünüyor. Evet, Color Scheme. Bu çok önemli. <laughs> En sevdiğim seçeneklerden biri bu. Bunu otomatikman eklenti yükleyerek değiştireceğiz. Siz buradan deneyebilirsiniz. Hocam neyin nesidir? Buradan Apply'a basarsanız kod yazdığınız renkler değişir. Okay. Gördüğünüz gibi renkler daha tatlı oldu. Siz bunu zamanla değiştirip denersiniz. Başka burada Inspections, Live Templates, birkaç kere burada burayı kullanacağız. Hmm. Tamam. Plugins'e geliyorum. Burada telefonunuza uygulama yükler gibi bir mağaza var. Google Play ya da App Store gibi. Bazı işinizi kolaylaştıran seçenekler var. Ya da seçenek demeyelim, uygulamalar var. Onları indirip yüklemenizi isteyeceğim. Bunlardan birincisi temalar var. Şuradan Dracula temasına ben bayılıyorum. Buradan install'a basıyorum. Accept. Otomatikman benim sevdiğim Dracula temasını, şu renkleri değiştiren temayı yüklüyor. Bunu yükleyip aktif hale getireceğiz. Bunu da unutmayın. Mesela şuradan Color Scheme geldim. Eklemişim buraya. Şu an ek eklememiş. Bir okeyleyeyim. Tamam, şunu kapatıyorum. Hocam tekrar oraya mı geleceğim? Bu otomatik halletti gerçi.
Oradan çarka basıyorum. Theme, temaya geliyorum. Zaten sevdiğim Dracula Colorful'u seçmiş buradan. Otomatikman seçti benim aradığımı. Devam ediyorum. Hocam şu yeşil çizgi nedir? Onu da ayarlayacağız. Çok da sinir bozucu bir şey o. Tipografik yazısal hataları düzeltmek için o. Tekrardan plugins'lere geliyorum. Başka ne aklımdaydı benim plugin olarak? Material Icons vardı galiba. Mater... Yok, Atom Icons. Material Icons'u sevememiştim ben. Atom... Atom Material Icons buydu. Install'a basıyorum. Bu birçok simgeyi daha iyi hale getiriyor. Şuradan görsele bastığım anda daha iyi anlayacaksınız. Bir tık daha renkli hale getiriyor. Kod yazarken çıkan otomatik tamamlama ekranı da bize bu konuda kolaylık sağlıyor. Bir de hmm, evet, dönem boyunca size klavye kısa yollarını anlatacağım için Visual Studio Keymap. Bu benim için olmazsa olmaz. on iki yıldan fazladır kullandığım Visual Studio programında onun kısa yollarına o kadar çok alıştım ki bu JetBrains ürünü olan PyCharm'ın kısa yollarına alışmak bana zulüm geldi. Allah'tan yaklaşık beş yüz bin kere indirilmiş böyle bir seçenek var. Install'a basıyorum. OK'ye basıp çıkıyorum. Restart yaparsam ikonlar tekrardan aktif hale gelecektir. Yüklemeyi yapıyor. Dikkat ederseniz simgeler otomatikman değişti. Daha renkli, daha şekilli simgeler haline geldi. Ayrıyetten de şuradan dedim ya size dönem boyunca Visual Studio'da alıştığım klavye kısa yollarını anlatacağım. Keymap'a basıyorum. Burası önemli. Keymap kısmından Visual Studio'yu seçiyorum. Çünkü siz de bunu seçmek zorundasınız ki tabi PyCharm kullanıyorsanız, kullanmıyorsanız gerek yok. Seçmek zorundasınız ki benim anlattığım kısa yolları öğrenin ve çok daha verimli olun. Hep ne diyorduk? Fare tasarımcılar içindir, klavye programcılar içindir. Visual Studio'yu seçtim. Artık kafam rahat. Onun haricinde Settings kısmına tekrardan geliyorum. Eklentileri yükledim. Herhangi bir anormallik yok. Bir diğer bahsedeceğim ayar Installed kısmında işimize yaramayan seçenekleri kapatmak. Tabi bunlar da hızınızı arttıracak. Şuradan Settings Sync, üye olursanız ayarlarınızı uzak bir sunucuya yedekliyor. Üye olmazsanız bilgisayarınızda ayarlar duruyor. Disable All'a basıyorum. Buradan Properties şey, YAML gerek yok. U I Disable All'a basarsınız. İşimize yaramayan renk temaları.
Versiyon kontrol, Git'le çalışmadığımız için, GitHub'la çalışmadığımız için disable all. Diğer seçenekler şu Code with me gerek yok. Grazia gerek yok. I D F Trainer gerek yok. Marketplace License Manager gerek yok. Kadana gerek yok. Space gerek yok. Toml ve TextMate Bundles. Aslında TextMate tamam. Kalsın o. Apply'a bastığınız anda işe yaramayan o seçenekler disable ediliyor. Yani kullanım dışına atılıyor. Bu da bir tık hızlandırıyor sizin uygulamanızı. Hele ki yavaş bir bilgisayarınız varsa. Ve son olarak beni deli eden seçeneklerden biri. Dikkat ettiyseniz şurada not now yapayım şunu. Şurada bakın A iki yazıyor. iki typos, yazım hatası. Hocam sen yazım hatası mı yaptın? Şu alttaki yeşil dalgalı çizgi yazım hatası yaptığıma dair. Ama bir sorun yok. E neyin nesi? Bu typo dediğimiz şey sizin yazdığınız kelimeleri sözlükten karşılaştırıyor. Aynı Word'deki gibi kelimeyi yanlış yazarsanız sizi uyarıyor. İyi de İngilizce sözlüğe göre yapıyor ve benim çok sinirimi bozuyor. O nedenle gene ayarlardan bu sefer file üzerinden geleyim. Settings. Inspections'tı galiba. Inspections. Evet. Şu kısma Inspections. Evet. Proofreading. Bunlara geç. Proofreading komple kaldırın. Apply'a basın. Bizi bu çileden kurtarın. Evet. Herhangi bir sayıdaki yeşil alan gitti. Şu an için işler yolunda. Şimdilik herhangi bir eklentiye veya ekstradan bir ayara gerek duymuyorum. Şurada alanlar var gözünüze batan. Mesela hoşunuza gitmeyen alanlar varsa, kalabalık yaptığını düşündüğünüz alanlar varsa da şuradan mesela Notifications kısmına tıklıyorum. Hemen şuradaki üç noktaya tıkladığınızda Remove from Sidebar, köşe kısmından kaldır diyorum. Onun haricinde şuradakilere basarak görebilirsiniz. Simgelerin değiştiğine lütfen şahit olun. Şöyle daraltmalar yapabilirsiniz. İşinize yaramayan seçenekleri de üzerine sağ tıklayıp basarsınız. Hide'a basarsınız, saklarsınız. Bir de şu başka bakayım burada Soft Wrap. Herhangi şurada aşağıdaki şu boş yere tıklayın. Soft Wrap seçeneğini aktif hale getirin. Ne oluyor? Kodunuz satır boyunca gidiyorsa ve çok uzunsa onu aşağıya doğru ittiriyor. Siz Enter'e basmadan. Tamam. Buradaki sağ tıkladım Appearance'da Show Line Numbers'ı sevmiyorum. Satır numaralarını göster. Onu da kaldırıyorum. Başka şu buradan sağ tıklasam. Evet, şimdilik çok böyle lazım değil. Bir de şu aşağıki şu alanı sevmiyorum. Onu da kaldırayım. Artık bitireyim konuyu.
üç noktaya basıyorum sol üst köşede. View, Tool Windows. Buradaki, eğer buradaki şeyleri yanlışlıkla kapattığınızı düşünüyorsanız sol taraftaki alanlara bastığınız anda geri gelir. Bu Appearance görünüm kısmından Status Bar seçeneğini kaldırıyorum. Aşağısı gitti. Şuradaki terminalde sağ tıklayıp Hide'a basıyorum. İstemiyorum terminal falan. Tamam. Problem seçeneği yardımcı. Bir de programımızı çalıştıralım. Run main. Ctrl F beş ile çalışıyor. Evet, gördüğünüz gibi play tuşu da çıktı. Çalıştırma alanı, bizim sonuçları görebileceğimiz ekran olan alan geldi. Bu iş buraya kadar. Her şey tamamdır. İşiniz bittiğinde de bu kısmı kapatmayın da çok lazım olacak. Çünkü sonuçları ekrana bastırıyoruz dediğim ekran bu. Hide'a bastığınız anda şuradan otomatikman aşağı iner. Hocam ben yerini beğenmedim, ekranın sağına soluna almak istiyorum diyenler için onu da söyleyeyim. Şu kısma geliyorum. üç nokta View Mode. Ben Windows seviyorum aslında da. Size yine de demek istediğimi söyleyeyim. Şuradan right top'a, sağ üst köşeye bastığınız anda gördüğünüz gibi sağ ekrana eklersiniz. Böyle de bunu küçülttüğüm anda burada sırıtır durur. Başka da ekleyeceğim herhangi bir şey olduğunu düşünmüyorum. Olursa da zaten dönem içinde ekstradan söylerim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.